Hallo und merhaba liebe Deutschlerner. Bu videoda size yeni kelimeler öğrenme konusunda birkaç ipucu vermek istiyorum. Çok zor bir konu ama aşırı önemli bir konu. Çünkü dil bilgisini ne kadar iyi biliyorsanız bilin, kelimeler, yeterince kelimeler bilmiyorsanız çok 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 zor, hatta imkansız olacak insanlarla e, konuşabilmek. Ve yedi dil öğrenmiş biri olarak size on beş yıl boyunca öğrendiğim ipuçları vermek istiyorum. Der erste Tipp, ilk ipucu, lerne regelmäßig. Yani düzenli bir şekilde e, öğren ya da çalış, ders çalış. Tägliches Lernen wäre gut, yani her gün birazcık ders çalışabilirseniz çok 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 iyi olacak. Bazı insanlar mesela e, haftada sadece bir gün ama o zaman çok, yani sekiz saat falan ders çalışıyorlar. Bu çok ideal değil. Bence her gün, yani haftada yedi gün otuz dakika mesela çok daha gerçekçi, çok daha sürdürülebilir ve çok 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 daha efektif, verimli olacak. Yani her gün birazcık ders çalışın. on dakika ya da otuz dakika ya da bir saat, bir buçuk saat vesaire vesaire. Ve illaki her gün bir uzun seans yapmanıza gerek yok. Belki sabah on dakika, sonra yirmi dakika, sonra akşam on beş dakika falan e, ders çalışabilirsiniz. Damlaya damlaya göl olur. İkinci ipucu, wiederhole systematisch, yani sistemli bir şekilde e, tekrarlama yap. Kelimeleri tekrar et. Burada mesela bir kutu falan kullanabilirsiniz. Eskiden insanlar böyle yapıyorlardı. Yani bir kutu var ve orada beş ya da altı ya da yedi ya da sekiz bölüm var ve sonra e, kağıtlar, kağıtlara e, kelimeleri yazıyorsun. Bir tarafta e, Almancasını yazıyorsun. Sonra diğer tarafta Türkçesini e, yazabilirsin ve sonra kendini test e, test ediyorsun ve kolaysa bir dahaki bölüme e, koyabilirsin bu kelimeyi. Yoksa aynı bölümde kalması gerekiyor. Ve en iyisi sadece bir kelime değil, tam bir cümle yazabilirsin. Yani bir örnek cümlesi e, yazabilirsin. Böyle bir kutu, yani biraz altmodisch, biraz demode bir şey e, önerdim size şimdi. Aynı zamanda tabii ki bunu e, yap- yapabilmek için uygulamalar da var. Mesela benim eskiden kullandığım e, uygulamanın adı Anki.
Android telefonları için ücretsiz ve iPhone için yirmi dolar galiba. Ama tabii ki buna benzer e, ücretsiz uygulamalar da var tabii ki. Yani öyle bir şey çok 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 iyi olacak. Çünkü öyle bir uygulama sizi her gün o gün tekrarlamanız gereken kelimeleri e, gö- gösterecek. E, ve siz o zaman çok kolaydı, aşırı kolaydı, biraz zordu, çok zordu falan falan e, feedback veriyorsunuz. Ve sonra bu app e, doğru bölüme e, koyacak. Yani her şey otomatik olarak e, oluyor. Çok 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 pratik. Ama böyle bir şey aslında daha çok A bir, A iki seviyeleri için tavsiye ederim. E, belki de B bir seviyesi için ama sonra gerçekten öğrenmek gereken bu kadar kelime var, kelimeler var ki o zaman biraz yani çok fazla olabilir. Ben eskiden öyle yapıyordum ve sonra binlerce kelimeler olacak uygulamada ve her gün bir saat, iki saat, üç saat falan tekrar etmeniz e, gerekecek ve öyle bir durumda başka şeyler de yapmak daha iyi olacak. E, birazdan bahsedeceğim onlardan ama ilk başlangıçta en özellikle A bir, A iki seviyeleri için ideal bir şey. Öyle bir şey yapabilirsiniz ve em, ya kelime kelime paketleri paketlerini indirebilirsiniz hazır olarak ama bence daha iyisi e, siz kendiniz yazabilirsiniz. Ve yine bir örnek cümleye ya da iki üç örnek e, cümlesi e, ekleyebilirsiniz. Almanca A bir seviyesinde benimle ustalaşın. yirmi beş saatlik video kursuma bir göz atın. Üçüncüsü Kontext, yani bağlam. Kontext ist wirklich sehr, sehr wichtig. Die Wörter bleiben so besser im Gedächtnis. Yani böylece kelimeler hafızada e, daha iyi kalacak. Ve Kontext ne demek oluyor? En az, burada anlattığım gibi en az bir örnek cümle yazın. Bu da hiç yoktan daha iyi. Çünkü öyle e, görüyorsunuz hangi edat var, e, e, hangi kelimelerle birlikte kullanıyoruz bu kelimeyi vesaire vesaire. Ama daha iyisi bir cümle değil, birçok cümle. Yani tam bir metin okuyabilirsiniz ve bu metinde belki on, yirmi, on yeni ya da belki otuz yeni e, kelimeler var. Ve sadece list, listelerle çalışmayın. Aynı zamanda tekrar etmek için aynı metni bir daha okuyabilirsiniz ertesi gün ya da bir hafta sonra ya da dört hafta sonra. Yani sürekli aynı şeylerle okumak ya da dinlemek, o da çok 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 güzel bir şey. Also Kontext ist wichtig. Sadece bir kelime değil, bir cümle ya da tam bir, e, bir metni oku, bir metin okuyun ya da bir podcast bölümünü e, dinleyin vesaire. Dördüncüsü, sei kreativ, yaratıcı ol. Mesela Çok zor bir kelime varsa ve bu kelime bir türlü öğrenemiyorsanız şey yapabilirsiniz. Güzel bir hikaye e, uydurabilirsiniz. Belki şu an biraz e, tuhaf geliyor size. Çünkü e, sadece bir kelime değil, bir kelime artı bir hikaye ezberlemenizi e, istiyorum şu an sizden. Ama bir, bir, e, bir deneyin, gerçekten daha kolay olacak. Ya da basit bir şey yapabilirsiniz. Mesela ben sürekli tava ve tavan e, karıştırıyordum. Ben de Türkçe öğreniyorum ve yani Türkçe de çok zor ve çok hata yapıyorum. Şu an B iki seviyesindeyim galiba. Neyse. Bu iki kelimeyi sürekli karıştırıyordum. Ve sonra bir şey buldum. Tamam, burada bir ne var? Tavan, yani yukarıdaki şey tavan ve tava mutfakta kullandığımız bir şey. Ve tavan bir ne ile bitiyor. Sonra şey düşündüm, Almanca'da ne ile başlayan alakalı bir kelime var, var mı? Evet, Nachbar, komşu. Yani şey düşündüm, okey, tavan, Almancası die Decke bu arada, yani yukarıdaki şey ve direkt e, sonra, yani bu tavan, tavandan sonra başka bir daire var ve orada komşularım oturuyor, Nachbarn. Ya saçma sapan bir şey ama gerçekten çok faydalı oldu benim için ve sürekli yıllar boyunca böyle bir hile, böyle bir Eselsbrücke kullanmanıza gerek yok. Birkaç kere yeterli genelde. Yani öyle bir şey kullanın. Sei kreativ, yaratıcı ol. Beşincisi, nutze alle Sinne. Sehen, hören, riechen, schmecken, fühlen, das sind die Sinne. Und beim Sprachenlernen, e, dil öğrenirken hören, dinlemek, sehen, görmek ya da okumak, yani hören, podcast, podcastler dinlemek, bir şarkı dinlemek vesaire vesaire. Sehen tabii ki um, hem okumak, yani bir metin okuyabilirsiniz. Bir de Almanların Almanca konuşurken e, mimiklerine, jestlerine falan dikkat edebilirsiniz. Bir de daha aktif olarak tabii ki sprechen, konuşmak ve schreiben, yazmak da önemli. En iyisi belki Alman e, iş arkadaşlarınız, arkadaşlarınız, komşularınız falan varsa onunla konuşma, konuşabilirsiniz. Mümkün olabildiğince. Herkes için çok gerçekçi bir opsiyon değil ya da belki hala Türkiye'desiniz ve ileride seneye falan Almanya'ya e, yerleş, yerleşmeyi düşünüyorsunuzdur. E, yani bir özel derste alabilirsiniz. Bizde de var. Yani videonun altın, altında e, bulabilirsiniz bu arada bir linki. E, ya da en kötüsü e, aynanın önünde kendi kendinizle konuşabilirsiniz. Biraz tuhaf gelebilirsiniz şu an ama gerçekten işe yarar, faydalı bir şey yani.
Nummer sechs, sei aktiv, aktif ol. Yani yeni öğrendiğin bir şey sadece teoride değil, yani aktif bir şekilde pratik, e, yani gerçek hayatta kullanmak lazım. En iyisi başka bir insanla tabii ki. Yani direkt yeni bir şey öğreniyorsun, direkt onu kullan. Arkadaşınıza bir mesaj atın ya da ertesi gün iş, arka, iş arkadaşınızla e, konuşurken kullanın bu yeni öğrendiğiniz şey. Ya da en kötüsü az önce dediğim gibi kendi kendinizle konuşabilirsiniz. Yedincisi, Verwandtschaften, Wortfamilien, Synonyme und Antonyme. Wortfamilie yani kelime ailesi öyle bir şey. Mesela wohnen, oturmak, yaşamak. Wohnen bu bir fiil. Aynı zamanda isim olarak die Wohnung da var, daire. Yani bir kelime değil, direkt iki, üç, dört kelime birlikte öğrenmeye çalışın. Yine daha zor gelebilir size şu an ama aslında daha kolay olacak. Lütfen deneyin. Ya da Synonyme yani eş anlamlılar, mesela günstig ve billig. Yani tabii ki yüzde yüz Synonyme değil çünkü billig bazı durumlarda, bazı bağlamlarda biraz negatif bir anlama gelebilir ama yine de ucuz demek oluyor. Yani oldukça e, yani aynı şey aslında yüzde doksan beş. Ve Antonyme yani zıt anlamlı kelimeler, mesela klein, groß falan. Biliyorsunuz bunları zaten. Klein, küçük, groß, büyük. Bunlar da çok güzel taktikler. Kesinlikle tavsiye ederim. Son olarak hab Spaß yani eğlen. Motivation ist wirklich sehr, sehr wichtig. Motivation ist entscheidend. Yani motivasyon çok önemli bir şey yabancı dil öğrenirken. Yani hab Spaß. Kendini zorlama. Güzel metotları bul. Yani senin için iyi çalışan ve hoşuna giden metotlar bulmaya çalış ve onları kullan. Ya da um, belki ileride B bir, B iki seviyesindeyseniz um, sıkıcı, kötü konular değil, güzel bir metin bul. Be- belki basketbol seviyorsunuzdur, belki bodybuilding, belki seyahat etmek, belki moda, belki e, mutfak yani e, yemek yapmak. Yani hobilerimiz çok farklı tabii ki ama enteresan bir şey, bir şey bul. Yani günümüzde çok kolay. Bloglar var, yani metinler okuyabilirsiniz Almanca. Bloglar var, vloglar var, yani videolar var. E, gerçekten her şey var ve her seviyesi için enteresan şeyler de var. Tabii ki şarkılar biraz e, zor olacak başlangıçta. Filmler, diziler de biraz zor tabii ki başlangıçta. Netflix ileride daha kolay olacak. En az B bir, belki B iki, C bir seviyesindeyseniz ama e, yine de her seviyesi için güzel şeyler var. Mesela e, Almanca öğrenenler için kolay kitaplar var. A bir, A iki seviye Leri için bile um, kolay videolar var. Easy German var. Onların da bir playlisti var. Super Easy German. Yani aşırı kolay Almanca. Gerçekten günümüzde çok şanslı, çok şanslıyız. Çünkü internette bir sürü şey var. Gerçekten her şey her şey var internette ve artık yani bahanemiz bahanemiz kalmadı. Gerçekten öğrenmek isterseniz bir yol buluruz mutlaka. Arkadaşlar, tabii ki yine de biraz zor olacak. Yabancı dil öğrenmek kolay olacak diyemiyorum tabii ki. Ama bu ipuçlarıyla umarım bir tık daha kolay olacak sizin için. Lütfen kocaman yirmi beş saatlik A bir video kursumuza bir göz atmaya, atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bis bald.